Ana haber bültenine hoş geldiniz.
Yukarı çıktılar, yukarı.
Şimdi ilginç olaylarla sizleri dünyaya bağlayacağız. Evet sayın seyirciler. Şimdi bir villada kalan öğrencilerin dramını izleyeceksiniz.
Yandan bak, önü, önünde bak.
Tam yetmiş iki saattir hala bilgisayar başındalar.
Fizz de var orada.
Hala hala bilgisayar başındalar.
Fizz de var ama.
Hiç kalkmıyorlar. Ekmek, su, hiçbir şeyler yemiyorlar.
Yandan eşi gelecek.
İşleri güçleri bilgisayar. Şimdi sizi Fatih Bey'e bağlıyorum. Fatih Bey oraya gidecek, size gösterecek. Evet Fatih Bey, şimdi sizi dinliyoruz.
İyi akşam. İyi akşamlar Erhan Bey.
İyi akşamlar.
İşte şimdi iki tane öğrencinin yetmiş iki saattir bilgisayar başından kalkmayıp e, oyun oynuyorlar. Birisi Legend, diğeri e,
Evet, bir arkadaşımız bu.
ne oynuyor? Ne oynuyor?
Ekmek su yemiyor, içmiyor. Oynadığı oyun bu.
Aynen.
Evet arkadaşım.
Evet, öteki arkadaşımız da bu.
Kadir arkadaşımız tam bilgisayar başına oturmadan önce
Hala oyunda. Evet Fatih Bey.
Ha?
yüz kiloydu. Şimdi gördüğünüz gibi elli
Evet.
altmış beş.
altmış beş kilo ve oyun oyunu kaybedip kaybedip tekrar başladığından hırs yapmış, yenmeden de bırakmıyor.
Bak midde Fizz var.
Evet, böyle bir arkadaşımız var bilgisayar başında.
Aynen. Ben yandan duvara mıhlayacağım.
Bilgisayar zaten başkasınınmış. O çocuk da isyan ediyor
Evet.
Bekle, bekle, bekle.
artık bilgisayarımı versin diye. Bu haberler bizi çağırdı. Biz de konuşuyoruz böyle işte.
Gel.
Neyse, diğer arkadaşımızın adı
Ne elden bu oğlum?
Mert. Mert arkadaşımız da yetmiş iki saattir.
Mert'in amına koyayım Mert'in.
yetmiş iki saattir e, bilgisayar başında. E, ilk başladığında
Evet Fatih Bey.
Al onu, al onu.
altmış beş kiloydu. De, şimdi başlıyorsunuz, bakıyorsunuz yüz beş kilo. Nasıl bir şey oluyor, nasıl oluyor diyorsunuz.
Evet.
Vallahi biz de bilmiyoruz.
Alırsın.
Ee, bilgisayarların markasından
Gel aga.
Hadi be.
olabilir mi?
Bilgisayarların arkası bir tane Casper var.
Kaç, kaç.
Hayalet bilir misiniz?
Biliriz.
Heh, işte ondan.
Kaç.
Diğeri Asus.
Asus.
Arkanda hemen.
Aynen öyle. Şöyle evi gezelim lütfen.
Hadi be.
Gezelim lütfen. Biz sizi takip ediyoruz Fatih Bey.
Tamam. Yukarıda e,
Çek çek sikimi çek. <laughs>
kim o?
He.
Evet.
Ömer arkadaşımız var.
Mal adamı unuttu. <laughs>
Seni bekliyorum aga.
Ömer arkadaşımız var. Bu da tam dört gündür üst üste hiç durmadan otuz bir çeken,
Ne yapacaksın Ömer? Boruyu ne yapıyorsun? Ağzına.
Soluksuz.
<laughs> soluksuz otuz bir çeken.
Nefes almadan.
Gel gel.
Evet.
Dur, dur arkadaşım lütfen.
Spikerimize, spikerimize saldırdı.
Ağzına mı alacaksın?
Evet, böyle azmış.
Spikere saldırı.
Hop hop dur hop
Evet, kameraman.
Kapat kapat o karıyı amına koyayım, çekme.
hop. Ne oluyor? <laughs>
Sakin olun Ömer Bey. Sakin olun.
Benim mikrofonum nerede kardeş?
Kapat o karıyı amına koyayım, çekme o karıyı amına çekme.
Yardıma gidiyorum aga ben.
Arkadaşım.
Beş gündür. Aa!